All right, here's Valley Grocery. I've seen it worse.
Amerika'nın Kaliforniya eyaletinde yedi büyüklüğünde deprem meydana geldi. Deprem sonrası tsunami alarmı verildi. Gelen ilk bilgilere göre deprem Kaliforniya sahilinden altmış üç kilometre uzakta gerçekleşti. Deprem Amerika saatiyle on sekiz kırk dört on dokuzda yaşandı. Amerika Birleşik Devletleri Jeoloji Araştırmaları Kurumu depremin büyüklüğünü yedi, derinliğini sıfır virgül altı kilometre olarak açıkladı. Depremden sonra irili ufaklı onlarca artçı sarsıntı yaşandı. Kaliforniya'nın kuzeyi ile Oregon eyaletlerinde hissedilen depremin ardından Amerikan Ulusal Hava Durumu Servisi'ne bağlı Tsunami Merkezi'nden tsunami uyarısı yapıldı. Tsunami uyarısı ilerleyen dakikalarda iptal edildi. Amerika'nın en büyük eyaleti Kaliforniya'nın kuzeyinde meydana gelen deprem ve ardından yapılan tsunami uyarısı bölgeyi alarma geçirdi. Amerikan medyası tsunami uyarısının en az beş milyon kişiyi kapsadığını bildirdi.